Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere. Beğeneceğinizi umuyorum. Ee, gösterişli, güzel, yapımı da kolay bir model olacak. Ee, öncesinde e, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunu hatırlatmak istedim arkadaşlar. Sonrasında e, ben modeli anlatırken üç numara şiş kullanacağım. Himalaya Bebe Lux ipi kullanacağım arkadaşlar. Modelimiz sekiz artı sekiz, sekizin katları ve artı yedi ilmekten oluşuyor. Ee, ben sizlere iki, şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç ilmek üzerinden modeli anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncesinde vaktinizi almamak için başladım. Bir iki sıra lastik ördüm. Arka sıradan da bir sıra ters örgü örüp ön sırada modelimi kurmaya hazırladım örgümü. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz buyurun beraber örelim. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. İlk sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru alıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir, iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şurada bir ilmeği düz olarak örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru alıp iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Üç tane düz. Bir, iki, üç tane düz. İki tane ters. Bir, iki tane ters. İpimi arkaya aldım. Bir tane düzü örmeden alıyorum. İki tane ters. İpimi arkaya aldım. Üç tane düz. Bir, iki, üç. Tekrar ipi bana doğru aldım. İki tane ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. İki tane ters. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın, kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ördük arkadaşlar. Bir ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. İki ters daha ördük. Arada bakın üç tane düz. Buraya kadar bir motif. Şimdi iki tane ters ördük tekrar. Bir tane örmeden aldık şişimize. İki ters daha ördük. Üç tane düz. Tekrar iki ters, bir tane örmeden aldık. İki ters ve kenar ilmeği. Şimdi ikinci sırada, arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. İkinci sıradayız, arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Şimdi üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İki tane ters, üç tane düz. Bir, iki, üç tane düz. Tekrar iki tane ters, bir, iki tane ters, ipimi arkaya aldım. Bir tane örmeden sağ şişimi alıyorum. İki tane ters, üç tane düz. Bir, iki, üç. Tekrar bakın, iki tane ters, bir, iki, şu düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki tane ters ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada modelimizi şekillendiriyoruz arkadaşlar. Beşinci sırada ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmeden aldım bu ilmeği. Tekrar iki tane ters. Şimdi ipimi arkaya aldım. Zaten bunlar hep böyle haroşa olarak, şunlar da selanik olarak devam edecek. Şimdi burada üç tane düzümüz var. Şöyle şu ortadaki düzün şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dördüncü deliğe şöyle batarak şöyle bir ilmek çıkarıyorum. üç tane örüyorum düzümü. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Şimdi tekrar yine aynı bu dördüncü deliğe tekrar sağ şişimi şöyle batırarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. üç tane, iki tane pardon, özür dilerim. iki tane ters örüyorum. bir, iki. Şu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. iki tane ters örüyorum.
Bakın şimdi yine üç tane düzümün olduğu yere geldim. Dediğim gibi şu orta ilmekten bir, iki, üç, dördüncü deliğe şöyle sağ şişimle şöyle batırarak şöyle ilmek çıkarıyorum. üç tane düzü örüyorum. bir, iki, üç. Yine aynı yere sağ şişimi şöyle batırarak tekrar oradan bir ilmek daha çıkaracağım. Pardon. Şöyle batırıyorum. Yavaşça yapmaya çalışıyorum. Rahat anlayın diye. İki tane ters, bir, iki tane ters. Şuradaki düzü örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın beşinci sırada bu şekilde. Bakın bunlar hep haroşa, iki haroşa ve bir arada selanik şeklinde model. Hep bunlar hep bu şekilde devam ediyor. Şuralarda işlem yapacağız. Şimdi arka yüzdeyim. Şimdi altıncı sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi yine ters öreceğim. Ama şurada ilmek çıkardığımız ilmekleri, şunları, şu iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada üç tane tersi örüyorum. Yine bakın şu ilmek çıkardığım ilmeği örmeden aldım. Diğer bütün ilmekleri ters örüyorum. Şu çıkardığımız ilmekleri de örmeden alıyorum şişime. Aradaki üç tersi örüyorum. Şu ilmeği örmeden, bakın çıkarmıştık bir ön sırada, örmeden sağ şişime aldım. Bu şekilde. Şimdi yedinci sıradayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi, şimdi bu iki ilmeği daha önceki sırada çıkarmış olduğum şu uzun görünen ilmekle yanındaki ilmeği beraber örüyorum. Arada bir tane düzümü ördüm. Şimdi şununla şunun yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bakın şöyle Şu şekilde bunu önüne takıp şu şekilde onların da ikisini birlikte örüyorum. Şöyle bir görüntü. İpi bana doğru aldım. İki tane ters, ipim arkada, bir tane örmeden sağ şişimi aldım. İki ters, ipim arkada. Şunu şöyle çevireyim. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Arada bir tane düzüm var. Şununla şunun yerini değiştireceğim ve ikisini birlikte öreceğim. Şöyle düzelteyim. Bunu da takıyorum. Şöyle ikisini birlikte kesiyorum. İki tane ters, bir, iki tane ters, örmeden aldım. İki tane ters ve kenar ilmeği. Yedinci sırayı bu şekilde tamamladık. Bakın şöyle bir görüntü. Sekizinci sıra ve arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sekizinci sırada farklı bir işlem yapmıyorum. Zaten bu sırada modelimizi bir kez tamamlamış oluyoruz, kurmuş oluyoruz. sekiz sırada bir model kendini yeniliyor. Bir ikinci model daha kurmayacağım. Çünkü çok uzun olur o zaman. Ee, ama açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Ee, büyük bir parçada da ördüm kamera arkasında. Onu da göstereceğim size. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın bir kez modeli kurduk. sekiz sırada bir model kendini yeniliyor. Daha önceki hazırladığım parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Arka görüntüsü de bu şekilde. Önden görüntüsü de bu şekilde. Yakından da daha göstereyim. Çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur sizler için. Şimdi bundan ne yapabiliriz? Bundan e, bence anne yeleği de olur. Yetişkinler için de e, kullanılabilir bu model. Çocuk örgülerinde de kullanılabilir. Bebek örgülerinde, hırka, yelek birçok yerde kullanılabilecek bir model bence. E, sizler artık tercihinizi nerede yaparsınız bilemiyorum. E, şiş, ip, tercih, model artık size kalmış. E, videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.